Gönül Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı pasta yapacağım. 4 adet yumurta kullanıyorum. 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Köpürene kadar karıştırıyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 200 gram ıspanağın yapraklarını haşladım, püre haline getirdim, ilave ediyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
2 su bardağı elenmiş un ilave ediyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
2 adet kabartma tozu ilave ediyorum. 1 adet vanilya ilave ediyorum. Kek hamurunun her yerini karıştırıyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
Dikdörtgen tepsime yağlı kağıdı serdim, üzerine dökeceğim. Hamurun kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Kaşıkla tepsinin her yerini düzeltiyorum. Isıtılmış 200 derecelik fırında 25 dakika pişiriyorum. Üzerinin kreması için 1 litre süt ilave ediyorum. 1 çay bardağı şeker ilave ediyorum. 5 yemek kaşığı un ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Her yerini iyice karıştırıyorum.
Hold me close till I get.
Şimdi ocağın üzerine alıyorum. Kaynayana kadar karıştırıyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
1 yemek kaşık tereyağı ilave ediyorum. 1 adet vanilya ilave ediyorum. Yağ erinceye kadar karıştırıyorum.
Hold me close till I get up.
Kürdanla pişip pişmediğine bakıyorum. Krema soğuduktan sonra bir paket krem şanti ilave ediyorum. Her yerini karıştırıyorum mikserle.
Hold me close till I get
Pastanın kreması çok güzel görünüyor arkadaşlar. Borcamın boyutuna göre kekimi kesiyorum. Kestiğim yerleri pastanın üzerine koyacağım. Keki borcama koyuyorum. Kekin üzerine bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Her yerine gezdiriyorum sütü. Yaptığım kremayı kekin üzerine döküyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Ayırdığım keki robotta çekiyorum. Çektikten sonra kekin üzerine döküyorum.
Buzdolabında 2 saat dinlendiriyorum. Pastam çok güzel görünüyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.